Beyefendi. Çek 500 bek. Bazen 100'den gider abi.
Ne gülüyorsun lan?
500 içeride.
Ama gelse 26 var anasını sıkıyorum ha. Zero şüpheyin. Kanka zero peşin 12-15 komisyon aldın mı?
1350 olur. Ver abi. Tamam.
Zero pişin mi?
Kanka bu zero şüpheyin.
Çek bazen için 150 bek.
Kanka bu zero şüpheyin bu 10.
Evet, 19 ve 2 dağılır.
Zero şüpheyin.
Dağılmaz 100'den.
Bu da 12-15 komisyonu.
Zero şüphe 50'den tamam.
<laughs> 26 atacağım mı?
12-15 komşuları 50'den.
<laughs> Atmayayım. <laughs> Ya bağlasın.
Evet, bazen 150'den, 19 ve 2 komşuları 100'den.
Tamam.
Bunu kimden öğrendin?
<laughs> Ne? Ne yeni çıktı buraya. Soda nereye kaldı?
Bir şey olmaz, ne olur.
Ya. Vay. Şerefsiz. 26 gelse var diye 5-6 bin. Ben ne kadar girdim buraya? <laughs> 1800.
1700.
700. Burada ne kadar var? 1000 var. 900 var. Kanka 700 lira zararım var lan.
Çek 1700.
Aa, ortamı siktin, ne var orada? <laughs> At kanka.
Yeni bahisler.
Hadi buyur.
Son numara 34.
Hadi buyur. Bu yeni çıktı.
150 bek verdin. Bazen 150'den 1350.
Bana vermedim vallahi Kaan Murat. Kanka bundan sonra vazan 50'den fazlalık 50 dolar. 0-2-3 dolar.
Fazlalık 50'den mi onlar?
Hayır 0-2-3.
Tamam. Bazen 50'den.
Fazlalık 0-2-3 kahverengi.
Tamam.
Ne oldu abi?
Çek bazen 50'den fazlalık 0 3 liradan döner.
Aa. Ya ne kadar güzel, ne kadar güzel. Kanka 0-3 alsam var ya seni var ya alnından öperim.
Son numara 34.
Bu yüzük kimin?
Beyefendi de.
Hangi beyefendi? Beyefendi var lan burada.
Çünkü 02.
Hadi, hadi buyur.
Last bet.
Yeni çıktı bu da. At lan 26. 26 ayrı beş.
No more bet bitti bahisler.
Şaka yapıyorum. Kanka 26 alsana.
Teşekkürler.
Bir kere 26 at lan.
Senin canın sağ olsun.
Geldi lan. Geldi lan. 9'unu Allah'ın kitabını.
9 kırmızı.
Hiç yok lan.
All call down.
22 atsa
Bu corner'da var. 22 asla corner'ı var, şey var, 1150 var. Corner benim dayı.
Corner ikisi mi?
22 aynen benim. Corner'a gitse 20 parça bir de corner var.
Gençlikler için bir corner. 8 parça.
Kanka soda, şişe soda. Kahveyi de bırak buraya. Aynen Nescafe sütlü.
Sade Mehmet burası.
Aynen buraya. Aynen benim. 3 tane yüzük ver kanka. 800 zaten. 3 tane yüzük ver, yüzük üçlü. 800 zaten. Yüzük atacağım.
Çek 800.
Atmayacağım.
Bir corner 8 parça 800. Buyurun.
22 gelse de var ya biliyor musun ne yaptım?
Sarılar için birebir.
<laughs> Haydi buyur. Kanka soda.
Alp Bey diyor.
Ehe. Tamam at oynamayacağım dayı. O kalsın o zaman orada.
Nasıl olmuyor lan? Hiçbir şey olmuyor burada, ben anlamadım ya.
Tamam o zaman kalmasın. Onu ben komşu atarım.
Bir daha buraya para verirsem var ya beni siksinler.